Evet arkadaşlar. Hemşin'e 1 kilometre kala şu köprümüz. Görüyorsunuz çok dar. İki tane araç geçmiyor. Aynı zamanda bir de yaya yolu var. Buraya yaya geçiliyor. Bak yayalar nereye geçiyor? Asfalttan geçiyor. Görüyorsunuz. Bak teyze geliyor. 20 gün önce burada üçüncü bir kaza oldu. Hiç kimse oralı değil, kimse duyarlı değil. İlçeyi yönetenlere söyledik. Hiç duyarlı olmadı hiçbirisi. Efendim karayollarına söyledik. Onlara gelen yok, giden yok. İş kaldı başta ben kesiyorum. Görüyorsunuz işte. Ben temizlik yapıyorum. Şurada gaz oluyor. Yetkililer dememize rağmen hiç kimse oralı olmadı. Artık ben kesmeye başladım.